Ah, ah, şu tuşa basayım. Gıdıdıt. Merhaba arkadaşlar. Bizi tanıyanlar, tanı tanımayanlar. Mesela çünkü biz yaramaz çocuklarız. Kanka özel silahları getir, kameraya sıkalım. Tamam. Ne oldu lan benim çocuğuma? Tamam getiriyorum kanka. Aa! Arkadaşlar gördüğünüz gibi kendimizden büyük silahlarımız var. Buraya baskın gerçekleşecekmiş, onları öldürecek. Yaramaz çocuklar artık yeter. Siz o silahı nereden buldunuz hem? Lan artık Türkiye komutanını getirdim. Onu nasıl getirdiniz lan? Ha, video çekiyorum lan gidin. Çocuk bak seni yok ederim. Şu kamerayı da azıcık boyunu kaldır ya. Ya biz görünmüyoruz öyle. Biz görünüyoruz ama. Biz görünüyoruz. Ne ne? Sizi YouTube'a atacağım. Sizi YouTube'a atacağım lan. Hmm. Tamam bu işini hallettik. Yeni de işini sen hallet. Lan bak benim işimi halledemezsiniz. Bende A K kırk iki de var. Bende de ismini bilmediğim silah var lan gel. Öldü bu da. Kamerayı indirelim. Dıt. Silahlar dursun lazım olur. A K kırk yedi var. Ana bizi vuruyordu. Aa, bu ne yaptı ya? Ha, korkuyorum ya ben. Sen de ben de biraz korkuyorum. Neyse. İnternet bir tomat. Oğlum ben haberlere çıkmışız ya. Nasıl? Sen oğlum kameranın şurada. Ek yanı bay, ek yanı oradan bak oğlum. Oğlum nasıl? Ne yaptın ya? Niye? O sırada birkaç tane asker. Lan idam olacaksın lan, olmayacağım ya. Olmayacağım ben. Olmak istemiyorum. Yani ne diyorum lan ben? Çıkarma topuğuna. <laughs> Abi ya ben kırk beş pardon abi ben yirmi iki yaşındayım, yapma. Vallahi mı lan? Ha, yapma abi ne olur. Al lan o zaman. Ah, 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 hayır. Ah, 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 ah. Hayırdır lan? Ne yapıyorsun lan çocuğa? Çocuk muydu? Evet. Yok. Aa.
Koş koş. Koş. Lan oradakiler kim? Lan yaramaz çocuklar, sizi sonunda bulduk. Aa! Kaçmalıyız, kaçmalıyız. Kaçamazsınız, kaçma. Aa! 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 Ulan ulan gelin lan gelin. Aa, dur lan dur lan, yapma lütfen. Lütfen yapma. Aa, kameraya çarptım. Oğlum sen ne biçim e, sakarsın. Yapma. Ulan sen benim kardeşime ne çabuluyorsun? Aa çocuğumdur çocuğum, bana nereden buldun çocuğum? Aa, kaç kişi ulan kaldı lan bu ya bizi öldürüyordu. Ah. Ben öldürebildim baba. Ve de bütün her şey YouTube'a yayınlanır. Canlı yayın her şey aktarılıyor. Canlı yayın... Oraya bir kon, oraya bir tane komutan gelir ve de iş fark eder. <gasps> Oğlum buradan ulan bunlar benim askerlerim. Kaldır lan şu. Lan. Çocuk öldürmüşler. Bir sürü silah var. Lan canlı yayın açık burada. Yaramaz çocuklar var oğlum burada. Lan yaramaz çocuklar var. Yaramaz çocuklar varsa. Allah komutan, komutan yaramaz çocuk. Ne alaka? Lan, şimdi yaramaz çocuklar bir daha bir şey yapamayacak mı? Yes. Yes. Ah. Lan ben niye kendimi vurdum? Aa! Lan. Kaç kaç. Hemen yaramaz çocuklar bir daha olmayacak. Oley oley. Yaramaz çocuklar. Yaramaz çocuklar artık yaramazlık yapamayacak.
Sen öyle çan. Ne oluyor lan? Bunlar ne, ne oluyor? Lan lan bana da silah. Aa! Aa, dur, buraya. Siz kaç tanesiniz? Biz ölüp dirilebiliyoruz. Ne diyorsun hacı? Ne diyorsun? Hangi, hangi nesilden geliyorsunuz? Biz, biz mi? Bizi Isnox kanalı kurdu. Şimdi Y T alttan tire D T X kanalı bizi yönetiyor artık. O videoları bırakmadı ama hala devam ediyor. Daha çok Y T'de Y T alttan tire D T X yapıyor. Lan yani ne demek istiyorum böyle Y T X'den araba Isnox falan. Isno, Isnox'a abone olun. Bize de abone olun. Lan çelik yelek var oğlum. Ulan! İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın.